Salgında yaşanan artış tartışmaları da beraberinde getiriyor ve elbette endişeleri de beraberinde getiriyor sevgili izleyenler. Sağlık emekçileri maalesef hayatlarını kaybediyor. Ee, geçtiğimiz haftalarda sekiz günde sekiz sağlık çalışanı hayatını kaybetmişti. Dün akşam da Diyarbakır'dan e, aile hekimi doktor e, yine hayatını kaybetmişti koronavirüs sebebiyle. E, dün akşam saatlerinde resmi gazetede bir genelge yayınlandı. Aile hekimlerine ek ödeme genelgesi. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca aile hekimlerine verilecek ek ödeme ile ilgili konuşma yaptı. E, müjde olarak verdi bu haberi. Ancak aile hekimleri yayınlanan bu genelgeye tepkililer.
Sizden bir şey istiyorum bu şehrin valisi olarak. Allah rızası için dışarıya çıkmayın.
Koronavirüsün birinci dalgasının ikinci pikini yaşadığımızı söyleyebilirim.
Salgında yaşanan artış ve beraberinde gelen soru işaretleri devam ediyor. Yetkililerin son günlerde yaptığı açıklamaların yanında uzmanlar da uyarılarını sürdürüyor.
Yine benzer şekilde salgın dönemindeki Covid'li hastalarla ilgili e, yaklaşımları bir çerçeveyle e, düzenlenerek ek ödeme getirilmiş oldu.
Ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, aile hekimlerinin aylardır beklediği ek ödemelere ilişkin konuştu. Koca, ödemelerle ilgili genelge bugün veya yarın yayınlanmış olur dedi.
Salgın sürecindeki özellikle Covid'li hasta takibiyle ilgili bir ek ödeme, o da bugün ve yarın aynı genelgede yayınlanmış olur.
Ayrıca pandemi döneminin başından itibaren yapılan çabalarımız, çalışmalarımız görmezden gelinmiştir. Ek ödenek bir Ağustos'tan itibaren olacak şekilde söylenmiştir. Halbuki pandemi on bir Mart'ta başlamış, ilan edilmiş ve biz o tarihten itibaren görevlerimizi aksatmadan sürdürüyoruz. Aile hekimlerine üç bin lira pandemi ek ödeneği yapılacağı da aslında doğru değildir. E, yayınlanan genelgede e, pandemi için aile hekimlerine üç bin liraya kadar üst sınır olacak şekilde bir ödenek yapılacak ve bu ek ödeneğin de şarta bağlı olduğu, izlem şartına, kovid on dokuz hastası olan izlem şartına bağlı olduğu e, yazılı olarak belirtildi. E, bunu kabul etmemiz mümkün değildir.
Aile hekimleri ise tepkili. Bahsedilen ek ödeme için hem geç kalındığını hem de ödeme şartlarında eşitlik olmadığını belirtiyor.
De bir COVID pozitif hasta izlemi şartı konarak yapıldı. Bunu kabul etmemiz mümkün değildir. Bütün sağlık çalışanlarına eşit ek ödenek yapılmalıdır.
Evet, aile hekimleri tepkili. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca müjde diye olarak açıkladı ama aile hekimleri de duyduğunuz açıklamaları yaptı.